Arkadaşlar herkese günaydın, iyi pazarlar. Bugünkü İzmir yarışlarının tahminlerini vereceğim. Ama dün kısaca e, Adana'yı vermiştik. Bir kısaca değerlendirelim. E, yani günün ilk koşusunda ekürleri başta vermiştik. Öncü belgeden iyi bir yarış bekliyordum ama iyi koşmadı. Pişmanlığa da son anda kaybetti. Hepsi demiştik. Gözüm Turbo bizi yanılttı. Rahat gitmesine rağmen altmış üç kilo ata geçildi. Bana göre iyi bir at değilmiş yani. Yani her şekilde her şey onun lehine gelişti yarışta ama kazanamadı. Rigazi Fos bankamızdı. Magic Flute'u söyledik yani. En dıştan gelip liderliği alır gider. Çok hazır bir at dedik. Bizi yanıltmadı. Benim grubumdan altılıyı yakalayan arkadaşlar olmuş. Ben yakalayamadım. dört atta Nisan Rahatı'nı es geçtik. Daha cazip atları yazdık. Mesela Koç Yiğitan gelseydi altılı daha iyi bir paraya giderdi. Mahsun Kral başı ilk attı. Ee, söyledik yani grupta yarış kazandı. Çok iyi koşması lazım. Koca Kaya'yla da uyumlu. Zafer Meydan'da ikinci atımızdı. Taşan'da dördüncü atımızdı. Burada ilk üçü bildik. İkide iyi para vermiştik galiba. Sıralası otuz beş lira. Güzel para. General Briella ya tek dedik ya hepsi dedik. General Briella kazandı. İz peşinde verdiğimiz atlardan biri de Poydu'da ilk verdiğimiz atlardan biri de Rintintin'i de başta vermiştik. Biraz starttan çok iyi çıkamadı ama sonlarda çok müthiş geldi. İyi bir at. Yani ben açıkçası kendim yakalayamadım. Kayınbabam sordu. Kendisine şey dedim. Magic Flute tek dedim. Mahsun Kralsız oynama dedim. General Briella tek dedim. Küçük oynayan birisi. Üçünü tek atmış. on sekiz liraya altılı yakalamış. Bravo ona. iki bin dokuz yüz lira gibi güzel bir para aldı. Evet, darısı bize inşallah. Bugün İzmir yarışlarını vereceğim. Çok büyük kurgular vermeyeceğim yine her zamanki gibi. Yani kimseyi eleştirmek istemiyorum ama dört yüz beş yüz liralık kuponlar gerçekten de e, insanın şeyini oynama gücü yok yani. Adam vermiş mesela, birisini dinledim. beş yüz liralık kupon vermiş. Son ayak şey, e, son ayakta bir atı tek vermiş, favori atı. Ondan sonra işte böyle mesela şu handikap on bir karışık yarışı doldurmuş. Burayı iki at zaten dışına çıkmaz. Burayı doldurmuş. Burayı doldurmuş. Her yeri doldurmuş. Yani öyle kuponu zaten tahminci değil de sen kendin yapabilirsin. Herkes yapar onu yani. Evet. Şimdi e, elimizden geleni yapacağımızı söyleyelim. Kendi tuttuğumuz atları da değerlendirin. Günün birinci ayağında dört numara Alaçatı Ağası. Ben idmanda çok beğendim. Çok iyi koşması lazım. Yarışın en şanslı atı olduğunu düşünüyorum. dokuz Yalgınay Ali Yıldız'da çok iyi bir yarış yapacaktır. sekiz Özgür Kafkas takip atımız. Bir türlü istediğimiz yarışları yapamasa da bugün farklı bir yarış koşabilir Ali Cemil'de. Bir de bu üç numara Eser Altın son yarışı iyiydi. dört dokuz sekiz üç şeklinde tavsiye ediyorum. Zor bir yarış evet ama çok fazla da at yazmak istemiyorum. dört atla geçeceğim. Günün ikinci koşusuna geldiğimizde dört numaralı Kale Gözü'nün İki yarış gördüğünü e, görüyoruz. Son yarışta fena değil. Mustafa Çiçek hemen atlamış. Öz oyuncunun e, yanlış hatırlamıyorsam Efe Berk'in kardeşi. İyi bir yarış yapar. dört numaralı Kale Gözü benim bankomdur. Ha, burada at yazarsak çok at yazarız. E, gerek yok yani. Riske gireceğiz. Kazanması lazım bence dört numaralı Kale Gözü'nün. Günün üçüncü koşusu da biraz zor bir yarış. Handikap on üç. bir numara Pavlichenko son yarıştaki takıyı değiştirdi. Bir start çekmiş. Önlerde konumlanacaktır. Benim en şanslı gördüğüm attır. üç numara Light of Smart fena bir ata benzemiyor. dört Eurus ve iki Nucleus diyorum. Geldik günün dördüncü koşusuna. Mesafe uzadığı için e, biraz riskli görünse de ben iki atın dışına çıkmayacağı kanaatindeyim. Bunlar e, özellikle dört numara Baydoğan son yarışta start çıkışında iki atın arasında kalınca bekleme yarışı koştu. Ve fena koşmadı bence, dördüncü oldu. Bekleme de koşabildi. Yarın bugün e, önde gidecek atlar var. Belki iki üç konumlar düzlüğe doğru hamlesini yapabilir. dört numara Baydoğan en şanslı at ama bir numara C B B de orijin itibariyle uzuna gidebilecek kaliteli bir at. dört ve bir yeterli olur kanaatindeyim. Günün beşinci koşusuna geldiğimizde dört numara Havza Aslan'ın son yarışı gerçekten güzel. üç numara Koruyucu da e, son iki Antalya, Antalya yarışı yani hayran oldum. Çok güzel koştu. dört ve üç başta diyorum. Daha sonra yedi numara Yiğit Oğlum, beş Fırat Baba ve sekiz Ekstra takip atımız. Bir türlü istediğimiz yarışları yapamıyor ama yazalım. Geçen de Yağmur Güzelim miydi bu? Oğuz Dağlar Tayı mesela, o da takip atımızdı. Geldi. Sürpriz de geldi. dört üç yedi beş sekiz. Günün altıncı koşusunda yani şöyle bir yorum yapacağım. yedi numara Warden Cliff tam bir tipik bir bin dört yüz bin altı yüz atı. Uzunluğu yapamıyor bence. E, bu sezon dört yarış koştu. Uzun da başarısız. Diğer üç yarışı kazandı. Bugün Gökhan Kocakaya ile bir start çekmiş. Çok iyi çıkıyor maşallah starttan. Hemen önlerde konumlanacaktır. Belki Delaware, King Ferry önlere gidebilir. Ee, ama yani düzlükte de ataklarıyla bu yarışı lehine çevirmesini bekliyorum. Benim en şanslı gördüğüm attır. yedi numara Warden Cliff. dört King Mango oldukça formda. altı King Ferrier son yarışı çok iyi. beş Kuzey Yağmuru da kıpırdanmalar içerisinde olan bir at. yedi dört altı beş benim sıralamam. Günün yedinci koşusunda beş numara Rock Solid hızlı giden yarışlarda öndeki atları avladı. Ekürüsü Dragonfire de iyi koşuyor ama bugün yani kazanmaları normal sonuç gibi görünüyor ama bu Mirbey boş at değil. Kocaeli'de Rock Solid'i bin beş yüzde <clears throat> çok rahat geçmişti yani bir, bir yarışını hatırlıyorum. Bugün birden çıkıyor, yarışı kısaltabilirse üzerine gidecek at da yok gibi görünüyor. Neden olmasın diyorum. Mirbey bir sürpriz yapabilir. beş ve dört. Zaten bugün de Mirbey eğer bu ekürleri geçemezse artık geçme şansının çok az olduğunu düşünüyorum. Yine de ekürler daha şanslı ama Mirbey de hani bir start çekmiş. Startla beraber liderliği alacaktır.
Viraja doğru böyle bir boy bir boy gelip bir anda üç dört boy yaparsa sonlarda belki yetiştiremeyebilirler diye düşünüyorum. beş ve dört. Günün beşinci ayakta, beşinci ayağında üç numara Algoritma'nın bir iki yarış gördü. Tam stiline uygun da bir jokey biniyor. Çok iyi koşması lazım. Benim en şanslı gördüğüm at. iki numara Mittelmir fena değil. beş Mandajan son yarışı kötü ama ondan önceki yarışı iyiydi. dört Kuyruklu Yıldız. sekiz Viva Zoran. Bu da bir türlü gelmiyor. <clears throat> bir numara Very Special. Son atım. üç iki beş dört sekiz bir. Günün son ayağında yani büyük ihtimalle yüksek A G F çıkacak olan iki numara Duygu Deniz'in yarışı kazanabilir gibi görünse de ben beş numara Prenses Didem'e bir şans daha vermek istiyorum. Bu at son yarışı kötü ama ondan önceki yarışları fena değil. Ali Yıldız da ters bir yarış yapabilir. E, altıda biraz oynatabilir. iki beş yazıp burayı da bu şekilde geçmek istiyorum. Hepinize bol şanslar diliyorum. YouTube'da abonemiz değilseniz abone olun lütfen. Mesajlar ve yorumlar için hepinize teşekkür ediyorum. Ücretli olan WhatsApp grubumuza dahil olmak isterseniz numaramız sıfır beş beş altı yüz yirmi beş elli doksan üç. Sevgiler, saygılar, bol şans.